Yasin, gel buraya Yasin. Gel Muhammed.
Gel gel. Gel.
Gel Yasin.
Yatsan Daha iyi.
Gel. Gel buraya gel gel. Safa Merva'dayız.
Evet.
Sayımız bitti. Bir ömre yaptık. Allah'ın izniyle inşallah. Bir ömre yaptık. İşte Muhammed, işte Yasin beraber ömremizi bitirdik çok şükür. Allah kabul etsin inşallah. Burası Safa Merva'dır. Tavafımızı bitirdik, sayımızı da bitirdik. Allah'ın izniyle inşallah geldik şimdi.
Baba,
Dön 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 dön.